Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta MCS'de Hunger Games oynayacağız. Survival Games 4 mapindeyiz. Mete var yanımda. Hoş geldin Mete. Mete ortaya direkt inşaata git. Hangara git. Direkt hangara git. Arkanda biliyorum ha. Hangar senin arkanda. Tamam kanka, ben inşaata gittim. Sen de hangara git direkt. Ben şu an inşaattayım. Şuradan hemen chest'i alayım ben inşaattaki. Yok kanka diamond. Ama olta var. Var. Tahta. O bir tane daha tahta kılıcım var. İki tane tahta kılıcım var. Adam. Abi taş kılıcım yok benim kanka maalesef. Ama full setim. Ama full setim kanka ben. Şöyle. Şuradan birini yiyelim. Hangara geliyorum o zaman. Aa, özür dilerim. Özür dilerim. Korktum kanka. Vallahi korktum. Çok özür dilerim. Var benim. Yok. Kanka gel, şuradaki chest'i almışlar mı? Kanka sen kes onu. Kanka tamam. Aynen kanka pırasın. Gel kanka şimdi şuradaki chest'i alayım craft. Crafting table'da kanka beni tuzağa düşürme. Hatta sen git istersen. Tuzağa düşürme, artık lav akmıyor ama tuzağa düşüyorsun. Düşürürsen adam değilsin. Evet yani hiçbir şey yapmadım. Beyin bedava. Lav artık akmıyor. Hayır. Kanka dal. Dal kaç. Bana bırak kanka. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Oo helal. Bana da bir şey bırakaydın. Oo ikili team. Evet birini vurdum.
2 ve 2 alacağız değil mi? Arkada bir adam. Kanka biz şuradaki chest'i almadık. Oo güzel zırh. Aynen. Kanka diğerine vur sen. Vur sen. Bende diamond var. Bende diamond var. Bende diamond var. Bende diamond var. Al kanka şu diamond'ı. Al şu diamond'ı. Kanka senin diamond'ın yok mu? İşte birini ben verdim. Kanka şimdi crafting table nerede var? Orta. Orada crafting yok diye hatırlıyorum ama. Olsun, buradaki chestleri de alırız. Ben yukarıya çıkıyorum. Sen hallet. Aynen yukarıda yok. Ben şuradaki chest'i alayım. Var bir tane. Bir taneden de hiçbir şey çıkmadı. Crafting yok değil mi? Dediğim gibi. Oo kanka ver bana. Ay, olsun kanka, Iron Set kadar koruyor şu an beni. Şu üstte bir şey var mı? O adamlar birbirine dalıyor sanırım. Vurma sesleri geldi. Kanka burada adam var. Kanka git lan sen hemen. Alırsın, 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 alırsın. Ho. Demir kılıç mı direkt? Kanka. Kanka. Oo GG oyun bizde. Video çıktı. Kanka ya vs atarız da şimdi diamond kılıç kullanmayacaksın. Var. Sana da demir kılıç yaparız. Zaten ikimiz de demir setiz.
Şey yazdım kanka, GG Rek. Kanka ama adam fly'dı %100. Ama olsun, kestik ya. O kestik mi kestik. Video çıktı mı çıktı. Diğer adam nerede acaba kanka? Oo. Kanka benim okum yok. Kanka adam sana ok tutuyor. Kanka sende kaç diamond'ın var? Benim bir. Al kanka, sana çakmak atayım. Kullanılmış o. Hadi kaybedeceğim ama neyse. Şunu yapmazsam rahat etmem. Kanka diamond kılıç yapma. Diamond kılıç yapma lütfen. Kullanmayacaksın değil mi? Hadi çakmakla yak onu. Var da o. Aa, ok yapayım dur. Kanka ok şöyle mi yapılıyor? Ok yapımını unuttum, çaktırma. Yaptım. Ben çubuğum bittiği için yapamadım. 8 tane yaptım. Kanka bendekileri de atayım ben sana. Tamam. Bekle şunları atayım şuraya. Okey. He. Kanka videodayız. Ya vurma. Bekle başlamadı. Bekle. 1 2 3 diye sayacağız. Bekle bekle. Bekle. Zaten hack olmadığını da biliyoruz. 1 2 3. Ya cici ya. Tek yerim.
Kanka ama nice. Güzel de oyun. Video çıktı. Video çıktı, ona sevindim. Sen beni orada oltayla ateşe attın. Ondan kaybettim. Bu arada arkadaşlar texture pack kendim yaptım. Mete'ye yapıyordum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.